Merhaba arkadaşlar, şimdi Hyamax'ın mezoterapisinden bahsedeceğim. İçerisinde on sekiz miligram hyaluronik asit ve yoğun amino asit içeriyor. Bu şekilde kolajen sentezini de stimüle eden bir ürün. İçinde hyaluronik asit, prolin, serin, alanin, izolösin, lösin, aspartik asit var, leke açma özelliği de var yani. Tirozin, glutamik asit, fenilalanin, arginin, lizin, valin, treonin, histidin, triptofan, metionin, sistin, glisin ve yardımcı maddeler içeriyor. Bu şekilde hem cildimizde bir nemlenme sağlayacak hem de kolajen sentezini arttıracağı için, amino asit replasmanı yaptığı için cildimize bir sıkılık elde edeceğiz. İçinde beş tane flakon var. Her flakonda dört mililitre ürün var. dört mililitrenin hepsini bir hastada kullanıyoruz. Bir seansta on beş gün arayla üç seans öneriliyor. Hastamıza point by point yöntemiyle yüzü tarayarak uyguluyoruz. Ürünümüz Hyamax'ın mezoterapi ürünüdür. on beş günde bir üç altı seans hastanın klinik seyrine göre doktor tarafından seans sayısı belirlenerek yapılıyor. Point by point tekniğiyle yapılması gerekiyor. Çünkü hyaluronik asitten yoğun bir ürün. Ciltte bir sıkılaşma ve kolajen sentezinde artma ve iyi bir nemlenme sağlayacak bir üründür.